Hayatınızda gerçekten sıçrama yaşamak istiyorsanız, gerçekten gelişmek ve kendinizi aşmak istiyorsanız, o zaman sizlere tavsiyem bu konuda en yakın çevrenize danışmanızı tavsiye etmem. Neden derseniz bakın, sizin en yakın çevreniz sizi şu anki halinize zaten ulaştırdı. Siz şu anki halinizden çok daha ilerisine ulaşmak istiyorsanız o zaman bambaşka insanlara, oraya varmış olan insanlarla konuşmak, danışmanız gerekiyor. Bu takdirde bakın, beraber olduğunuz insanların enerjisini üzerinize almaya başlarsınız. Şu an üzerinizdeki enerji en yakın çevrenizdeki insanların enerjisi. En çok hemhal olduğunuz, en çok münasebet kurduğunuz insanların enerjisiyle siz şu, şu an bir kader çizelgesi üzerinde ilerliyorsunuz. Daha farklı bir yerlere varmak istiyorsanız, yükselmek, gelişmek istiyorsanız haliyle bambaşka insanlarla, oraya varmış olan insanlarla beraber olmak, onların düşüncelerini, onların duygularını benimsemeye çalışmanız lazım. Ve bakın, duygular her zaman düşünceleri taşır. Siz kendinizi belli bir duyguya ayarlarsanız bu bir frekans gibi belli başlı düşünceleri hayatınıza çeker. Her şeyin başlangıcı düşünce olduğundan dolayı da bu duygu sizin hayatınızı belirler. Hayatınıza girecek olan her şeyi o duygular belirler. Ve ben size şimdi soruyorum. Eğer bu bir hakikatse, hakikat, peki o zaman bize negatif duyguları aşılayan insanlar, ortamlar, televizyon kanalları, haberler bize iyi mi geliyor, kötü mü geliyor? Eğer cevabını burada verdiysen o zaman sana soruyorum. Bu halde sen ne yapmalısın? Nasıl düşünceler ve nasıl duygular aşılayan ortamlarla, bilgilerle kendini meşgul etmen gerekiyor. Bu konu hakkında düşünürsen ve doğru kararı verirsen hayatında şimdi doğru adımı atmaya başlarsın.